Ben de bu kadar çabuk mu büyüdüm acaba? Ece iki yaşında. Bizim çeteye katılmasına çok az kaldı. Annem de izin verirse tabii. Herkesin keyfi yerinde. Ailemi yeniden mutlu görmek ne kadar güzel. Ben de mutluyum. Mutlu olmayı özlemişim. Ece de mutlu bence. O yüzden de çabuk büyüyor. Daha dün emekliyordu. Şimdi baya baya yürüyor. Herkes benim hayatımı kardeşimi kurtardığını düşünüyor. Doğru. Ama sadece benim hayatımı kurtarmadı ki o. Hepimizi kurtardı. Ece ile beraber çok şey değişti hayatımızda. Annemin babama, babamın anneme bakışı değişti. Dedemin hayata bakışı değişti.
Ajan hadi git yangın falan çıkarsan ya. <laughs>
Aman dikkat et ağam. Düşürmeyesin çocuğu.
Yok yok, ben çocuğu tutarım. O da dedesini sımsıkı tutuyor.
Ece, kuzum. Maşallah.
Babam iyice çocuklaştı Ece'yle.
Çocuklaşmadı, gençleşti adam. Yaşlılık günlerini saymayı unuttu çok şükür.
Hmm.
Sadece onlar mı? Oturduğumuz ev bile değişti. Ben bile değişmişimdir belki. Eskisinden daha mutluyum diye merak ediyorsunuz biliyorum. Uslandım desem inanacak mısınız sanki? Anneannem bile dedemin yaptığı resimlerle eskisi kadar dalga geçmiyor artık. Hatta bir keresinde kardeşimle birlikte poz bile verdiler dedeme. Yemin ederim gözlerimle gördüm. Dedem bana da öğretiyor resim yapmayı. Arada ben de bir şeyler boyuyorum tabii.
Seni gidi seni küçük şeytan seni.
Ha kızım, o isotların altındaki otları temizle yavrum. Aferin. Ha.
Dedemler arada memlekete gidiyorlar ama biliyorum burayı bizi çok özlüyorlar.
Huriye, azıcık da başka yere çapala. Petrol mü çıkaracaksan başımıza? Hay Allah seni bildiği kimin yapsın he mi?
Ben de Urfa'yı boş bırakmıyorum tabii. Küçük Ağa dediğin toprağına göz kulak olur.
Sevdi seni, sevdi.
Bütün bu anlattıklarımdan hayatımız eskisine göre çok daha kolaylaştı sanmayın. Tam tersine. Annem eskisine göre daha fazla yoruluyor. Bir yandan hastanedeki işi, sorumlulukları, bir yandan ev işleri. Hem çalışıp hem iki çocuğa bakmak kolay değil. Babamı da sayarsak üç.
Ne oldu prenses? Niye huysuzsun? Kebap mı istiyor canım? Ne oldu ha? Urfa aç aç.
Ha, anladım. <laughs> Ajan. Nazlı bakalım.
Yine evimizin en güzel tarafı eski evimize çok yakın oluşu. Arkadaşlarımı istediğim zaman yine görebiliyorum. Artık mahallede yeni bir bakkalımız var. Ramazan amca. Şu sıralar en önemli konumuz B T P. Yani Büyük Tatil Projesi. Yazın son günlerinde hep beraber, yani sülalece bir Bodrum tatili planladı bizimkiler. Ben de bu kadar çabuk mu büyüdüm acaba? Ece iki yaşında. Bizim çeteye katılmasına çok az kaldı. Annem de izin verirse tabii. Herkesin keyfi yerinde. Ailemi yeniden mutlu görmek ne kadar güzel. Ben de mutluyum. Mutlu olmayı özlemişim. Ece de mutlu bence. O yüzden de çabuk büyüyor. Daha dün emekliyordu. Şimdi baya baya yürüyor. Herkes benim hayatımı kardeşimi kurtardığını düşünüyor. Doğru. Ama sadece benim hayatımı kurtarmadı ki o. Hepimizi kurtardı. Ece ile beraber çok şey değişti hayatımızda. Annemin babama, babamın anneme bakışı değişti. Dedemin hayata bakışı değişti.
Ajan hadi git yangın falan çıkarsan ya. <laughs>
Aman dikkat et ağam. Düşürmeyesin çocuğu.
Yok yok, ben çocuğu tutarım. O da dedesini sımsıkı tutuyor.
Ece, kuzum. Maşallah.
Babam iyice çocuklaştı Ece'ydi.
Çocuklaşmadı, gençleşti adam. Yaşlılık günlerini saymayı unuttu çok şükür.
Hmm.
Sadece onlar mı? Oturduğumuz ev bile değişti. Ben bile değişmişimdir belki. Eskisinden daha mutluyum diye merak ediyorsunuz biliyorum. Uslandım desem inanacak mısınız sanki? Anneannem bile dedemin yaptığı resimlerle eskisi kadar dalga geçmiyor artık. Hatta bir keresinde kardeşimle birlikte poz bile verdiler dedeme. Yemin ederim gözlerimle gördüm. Dedem bana da öğretiyor resim yapmayı. Arada ben de bir şeyler boyuyorum tabii.
Seni gidi seni küçük şeytan seni.
Ha kızım, o isotların altındaki otları temizle yavrum. Aferin. Ha.
Dedemler arada memlekete gidiyorlar ama biliyorum burayı bizi çok özlüyorlar.
Huriye, azıcık da başka yere çapala. Petrol mü çıkaracaksan başımıza? Hay Allah seni bildiği kimin yapsın he mi?
Ben de Urfa'yı boş bırakmıyorum tabii. Küçük Ağa dediğin toprağına göz kulak olur.
Sevdi seni, sevdi.
Bütün bu anlattıklarımdan hayatımız eskisine göre çok daha kolaylaştı sanmayın. Tam tersine. Annem eskisine göre daha fazla yoruluyor. Bir yandan hastanedeki işi, sorumlulukları, bir yandan ev işleri. Hem çalışıp hem iki çocuğa bakmak kolay değil. Babamı da sayarsak üç.
Ne oldu prenses? Niye huysuzsun? Kebap mı istiyor canım? Ne oldu ha? Urfa haşhaş. Ha, anladım. <laughs> Hocam. Ağzına bakalım.
Yine evimizin en güzel tarafı eski evimiz.